Trabzonspor'la Başakşehir arasında oynanan kupa maçında ilginç şeyler yaşandı. Trabzonspor'un attığı ikinci gol sonrası Okan Buruk ilk önce faul var dedi. Ama o gol geçerli sayıldı. Karardan memnun olmayan Okan Hoca bir anda yönünü Trabzonspor yedek kulübesine çevirdi. Alkışlamaya başladı ve parmak salladı. Okan Buruk'un bu hareketini Trabzonspor yardımcı antrenörlerinden Egemen Korkmaz'a karşı yaptığını fark ediyoruz. Sonrasında ise sözlü diyaloglar sonucunda bir anda Okan Hoca yönünü Trabzonspor kulübesine yönlendirdi. Okan Buruk'a engel olunurken bir anda Başakşehir teknik heyetinden bir kişi soluğu Egemen Korkmaz'ın yanında aldı. Korkmaz o yardımcı antrenöre bir anda yumruk kaldırdı ve ortalık iyice karıştı. Tribünlerdeki Başakşehirli yöneticiler bir anda yere yatsana, yere yatsana, Abdullah Avcı yere yatsana tezahüratları yaparken Trabzonsporlu yöneticilerden de bize her yer Trabzon tezahüratları geliyordu. Sonrasında hakem Egemen Korkmaz ve Başakşehirli antrenörü kırmızı kartla cezalandırdı. Maç sonunda ise Abdullah Avcı Okan Buruk'a sarıldı.